Evet, herkese merhaba. Bugün evde lahmacun yapıyoruz. Çok güzel olacak. Hadi bakalım malzemelerimize geçelim. 700 gram yağlı kıymamız var. Hafif yağlı. 3 adet soğanım var. 6 adet domatesim var. 3 adet papya biberim var. 2,5 adet charleston biberim var. 100 gram dana gömlek yağım var kıymada. Kıymanın içine atacağım. Burada 1,5 demet maydanozum var. Yarım yemek kaşığı toz tatlı biberim var. Yarım yemek kaşığı yine karabiberim var. 1 yemek kaşığı pul biberim var. 1 yemek kaşığı tuzum var. 2 adet de burada sarımsağım var. Bunları hepsini bir şekilde robotta çekeceğim ve dinlendirmeye alacağım dolapta. Dinlenecek bir güzelce. Bunun akabinde biz ne yapacağız? O dinlenirken bu sefer hamurumuza geçeceğiz. Hamurumuzu yapacağız. Hadi birlikte başlayalım.
Evet, artık kendine geldi malzememiz, kıvamını aldı. İyice bir karıştırdık. Artık şimdi hamurumuzu yoğurabiliriz. Hadi birlikte hamurumuza geçelim. Evet, şu an lahmacunumuzun hamurunu tutmaya geldi sıra. 1 kilo unumuz var. Yarım avuç şekerimiz var. Bir avuç tuzumuz var. 500 milim de suyumuz var. Şimdi suyu fazla vermeyeceğiz. Çünkü lahmacun hamuru biraz sert olacak. Ona göre ayarlayacağız. Yine videomda belirteceğim ne kadar koyduğumuzu. Evet, tuzumuzu da döktük, şekerimizi de döktük. Şimdi suyumuzu dökeceğiz. Dediğim gibi suyunu fazla vermeyeceğiz. İlave olursa ilave yapacağız. Evet, kıvamını görüyorsunuz. Bunu güzelce yoğuracağız. Çünkü hamurumuz sert olacak. Evet, hamurumuzun kıvamı geldi artık kendine. Gördüğünüz gibi sertlik. Sertlik bayağı iyi. Evet, hamurumuzun kıvamı artık oldu. Şimdi bu kıvamı nasıl anlayacağız? Bakın. Hiçbir türlü ele yapışmayacak. Görüyor musunuz? Bak. Evde fırınımın iç kısmı biraz küçük olduğu için fazla büyük yapmayacağım lahmacunları. Şöyle küçük küçük. Şu ayarı 2-3 parmak gelecek şekilde ayarlıyorum ben.
Evet, hamurlarımız bitti. Bir 5 dakika dinlendirelim. Ondan sonra açmaya başlayabiliriz. Evet, şimdi hamurumuzu açıyoruz. Biraz mayalandı artık. Evet. Fırına atmak için böyle bir tabağa koyuyorum. Malzememizi alıyoruz. Fırına rahat koyabilmek adına böyle bir tabakla. Üstü bittikten sonra fırınımıza atıyoruz. Arzu ederseniz tavada da pişirebilirsiniz. Tavada da gayet güzel oluyor. Ama bir fırında, bunu fırında yapmak istiyorum. Evet, lahmacunlarımız çıktı. Gördüğünüz üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Afiyet olsun. Evet, lahmacunlarımız oldu. Pişti. Gayet güzel oldular. Çıtır çıtır.